Erkeklerde kısırlığın en sık nedeni varikosel problemi. Varikosel probleminde tek gerçek çözüm cerrahi müdahale. Tabii ki yapılacak cerrahi müdahalenin özelliği çok önemli. Çünkü makroskopik yani gözle yapılan cerrahi müdahalelerde maalesef varikoselin tekrarlama ihtimali çok çok yüksek. Peki ama bundan nasıl kurtulabiliriz? Mikro cerrahi yöntemle yapılan varikoselektomi ameliyatları sayesinde tekrarlama ihtimali neredeyse yok denecek kadar az. Üstelik mikroskop altında yapılan işlem sonrasında herhangi bir damar gözden kaçma ihtimali olmadığı için tüm varis yapıları ayrı ayrı bağlanıyor. Testisin atar damarı da korunduğu için testiste meydana gelebilecek volüm kayıpları neredeyse yok. İşte bu nedenle biz herhangi bir varikosel cerrahisi geçirmek istiyorsak yüksek teknolojili mikroskoplarla yaklaşık yüz kat büyütme altında yapılan cerrahi işlemler çok daha iyi sonuç veriyor. Hastaların ameliyat sonrası çocuk sahibi olma oranları çok daha yüksek. Tekrarlama neredeyse yok. Üstelik testis volümünde de bir kayıp meydana gelmiyor. Mikroskop altında yapılan işlemlerde bir sinir hasarı da olmayacağı için aynı zamanda ağrı problemiyle de yüzleşmemiş oluyor hastalar. Çok daha hızlı bir şekilde iyileşiyorlar ve sperm parametreleri çok daha hızlı ve çabuk bir şekilde düzeliyor.